Türkiye'de bitki türü ve endemik bitki türü sayısının fazla olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Bunun sebebi Türkiye'de iklimin çeşitlilik göstermesidir. İklimin çeşitlilik göstermesinin temelinde ise yer şekillerinin çeşitli olması vardır. Bundan dolayı doğru cevabımız D seçeneğidir. Haritada koyu renkle taranan bölgelerin bitki örtüsüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler verilmiş. Kızılçam ağaçları yetişir denilmiş. Bu bilgi doğrudur. Genel olarak kısa boylu bodur ağaç ve çalılar bulunur. Yani makiler bulunur. Bu bilgi doğrudur. Ağaçların yaprakları kalın, sert, cilalı veyahut da parlaktır. Bu durumda yaz mevsiminin kurak geçmesinden dolayı bitkinin su kaybını önlemek içindir. Zakkum, defne, kocayemiş, zeytin gibi bitkiler geniş yer tutar. Maki türleri içerisinde bunlar geniş yer tutar. Bu da doğrudur. Makilerin tahrip edilmesiyle antropojen bozkırlar oluşur denilmiş. Bu bilgi yanlıştır. Makilerin tahrip edildiği yerlerde garik türü bitkiler görülür. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Kurak ve yarı kurak bölgelerde ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yaz kuraklığının etkisiyle sararıp kuruyan ot topluluklarına bozkır yani step denilir. Başlıca bozkır türleri geven, koyun yumağı, gelincik, yavşan otu, sığır kuyruğu ve ısırgan otudur. Buna göre aşağıda verilen illerimizin hangisinde yukarıda söz edilen bitki örtüsü daha azdır denilmiş. Edirne'de, Mardin'de, Yozgat'ta ve Sivas'ta kurak iklim şartları görülür. Fakat Artvin, Karadeniz kıyısında yer almasından dolayı Artvin ilimizin sınırları içerisinde çoğunlukla Karadeniz iklimi özellikleri görülür. Bundan dolayı yukarıda belirtilen bitki örtüsünün görülme ihtimali daha azdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Buna göre haritada numaralandırılan bölgelerden hangisine ait açıklama verilmemiştir? Tropikal iklim bölgelerinde görülen uzun boylu ot topluluklarına savan adı verilir. Haritada dört numaralı bölgede savanlar görülür. Yıllık yağış miktarının iki yüz milimetrenin altında olduğu bölgelerde yani çöllerde çok seyrek olarak dağılmış kurakçıl otlar görülür. Bu da beş numaralı bölgenin özelliğidir. Yani çöl bitkileri, kaktüs görülür. Sert karasal iklimde görülen iğne yapraklı ağaçlar yani tayga ormanları Sibirya'da görülür. Bir numaralı bölgede görülür. Kısa boylu bodur ağaç ve çalılardan oluşur. Sıcaklığa ve kuraklığa dayanıklı oldukları halde soğuğa karşı çok dayanıklı değildir. Bu da makilere ait bir özelliktir. Makilerin de özelliği verilmiştir. Yani iki numaralı bölgenin özelliği verilmiştir. Fakat üç numaralı bölgeye ait özellik verilmemiştir. Yani tropikal yağmur ormanlarından bahsedilmemiştir. Daima yeşil kalan yeşil, e, uzun boylu ağaçlar denilmemiş. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıda verilen ayrışma türlerinden hangisi kimyasal çözülmeye örnektir? Sıcaklık farkının fazla olduğu bölgelerde aşırı ısınma ve aşırı soğuma sonucunda taşların parçalanması bu fiziksel çözülmedir. Nemli ve sıcak bölgelerde suyun minerallerin yapısını bozmasıyla kayaçların çözülmesi olayı burada kimyasal çözülmeden bahsedilmiştir. Donma olaylarının görüldüğü alanlardaki kayaçlarda çatlaklara yerleşip donan suyun hacminin genişlemesiyle taşların parçalanması bu fiziksel çözülme olayıdır. Kayaçlardaki çatlaklara yerleşen bitkilerin kökleri vasıtasıyla çatlağı genişletmesi bu da bir fiziksel çözülmedir. Suyla birlikte kayaçların içinde biriken tuzun zamanla kayaçları parçalaması bu da bir fiziksel çözülmedir. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda verilen toprak türlerinden hangisinde yukarıda verilen durumun oluşması beklenmez denilmiş. Yukarıda toprak horizonlarının oluşumundan bahsedilmiş. Yani zonal toprakların meydana gelmesi açıklanmış. Çernozyum toprakları, laterit toprakları, podzol toprakları ve terrarosa toprakları bunlar ana kaya üzerinde bitki örtüsüne bağlı olarak gelişen zonal topraklardır. Fakat alüvyal topraklar azonal topraklardır. Yani tabakalaşma görülmeyen topraklardır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Toprak oluşumuyla ilgili yukarıdaki durumlardan hangilerinin ortaya çıkmasında iklim etkili olmuştur? Eğimin fazla olduğu alanlarda toprak örtüsü incedir. Bu yer şekillerinin etkisini gösterir. Yağış miktarının fazla olduğu bölgelerde denilmiş. Tuz ve kireç oranı azdır. Bu iklimin etkisini gösterir. Yağış miktarı denildiği için. Soğuk ve kurak bölgelerde denilmiş. Yine iklim özelliği verilmiş. Fiziksel ayrışma fazladır. Bu da yine iklimin özelliğini gösterir, etkisini gösterir. Normal şartlarda bir santimetre kalınlıktaki toprağın oluşumu için yaklaşık yüz yüz elli yıl geçmesi gerekir. Bu da toprak oluşumunda zamanın etkisini gösterir. Bundan dolayı doğru cevabımız iki ve üçtür. Yani C seçeneği doğrudur. Buna göre Beyşehir Gölü ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur denilmekte. Beyşehir Gölü'nün suları tatlıdır. Çünkü gidegeni bulunmaktadır ve bundan dolayı tatlı olmasından dolayı tarım alanlarının sulanmasında kullanılabilmektedir. Üçü de Beyşehir Gölü ile ilgili doğru bilgilerdir. Bundan dolayı doğru cevabımız E seçeneğidir. Buna göre yukarıda sözü edilen toprak türü haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde daha fazladır? Yukarıda humuslu topraklardan bahsedilmiş. Türkiye'de humuslu toprakların en fazla olduğu ve toprakta humus oranının en fazla olduğu topraklarımız Çernozyum topraklarıdır. Çernozyum toprakları çayır bitki örtüsü altında gelişir ve yıkanmada fazla olmadığı için bu e, topraklarda humus oranı daha fazladır. Bundan dolayı doğru cevabımız iki numaradır. Erzurum Kars yöresi Çernozyum topraklarının en geniş yer kapladığı bölgemizdir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Yeryüzündeki sular ve suların özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Okyanusların kapladığı alan, karaların kapladığı alandan daha fazladır. Yeryüzünün üçte ikisi sulardan oluşur. Buzullar tatlı su grubunda yer alır. Bu bilgi de doğrudur. Su döngüsünden dolayı yeryüzündeki sular tükenmez, sürekli yenilenir. Doğrudur. Yerin derinliklerinden gelen suların sıcaklığı daha fazladır. Bu bilgi de doğrudur. Fakat kuzey yarımkürede denizlerin kapladığı alan karalardan azdır denilmiş. Bu bilgi yanlıştır. Her iki yarımkürede de denizler karalardan daha fazladır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Buna göre özelliği verilen kaynak türleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır denilmiş. Akarsuyun yeraltı su tablasını kestiği yerlerde görülen kaynaklardır. Bunlara vadi kaynağı veya yamaç kaynağı denilir. Aktif volkanik alanlarda yeryüzüne püskürerek çıkan sulardır denilmiş. Bunlar gayzerlerdir. İki geçirimsiz tabaka arasındaki geçirimli tabakada biriken suların sondaj yapılarak yeryüzüne çıkarılmasıyla oluşan kaynaklara artezyen kaynakları denilir. Kolay çözünebilen kayaçlar arasında oluşan yeraltı suyunun yeryüzüne çıkmasıyla oluşan kaynak türü, yani kalkerli arazilerde görülen kaynak türü söylenmiş. Bu da karstik kaynaktır. Yani fay kaynağına ait bir özellik verilmemiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanlarda yer alan akarsulardan hangilerinin rejimleri daha düzenlidir deniliyor. Muson ikliminde yaz yağışları fazladır, kar erimeleri fazladır. Bundan dolayı yaz mevsiminde sular çok fazla olur. Muson iklimin görüldüğü yerlerde durum böyledir. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde en fazla yağış kış mevsimindedir. Yaz mevsiminde akarsular kuruyacak hale gelir. Bundan dolayı rejimleri düzenli değildir. Fakat ılıman okyanus ikliminde ve ekvatoral iklim bölgelerinde her mevsim yağışlı olmasından dolayı akarsuların rejimi daha düzenlidir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.